Bugün internette afiliyet sisteminden binlerce pound kazanan girişimcilerin neler yaptığını ve bunun aynısını size Türkiye'de ilk ben öğreteceğim için hem onurlu hem mutlu hem de gururlu olacağım bu videoya hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. 2024'te yapay zekanın ticaret hayatımıza girmesiyle insanlar daha önce internetten nasıl günlük 100 dolar para kazanacağım diye araştırırken bugün artık onu nasıl 1000 dolar yaparım diye uğraşıyor. Çünkü artık sistem çok kolay. Neden? daha önce 20 saat 10 saat verdiği zamanının neredeyse şu an 12 saat ortalama yüksekliğini yapay zeka ondan alıyor ve böylelikle girişimciler bu zamanı ticareti için kullandığında süre çok daha hızlı kazanılıyor. Gelin size hep beraber bunu nasıl sıfır sermaye yapacağınızı göstereceğim. Sizlerde kazanmış olduğunuz sonuçları aşağıda yorumlarla paylaşın ama her şeyden önce kanala abone olup desteğinizi gösterdiğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar size göstereceğim platform sistem ayo ne yapıyor şimdi size adım adım bunların nasıl çalıştığını göstereyim şimdi sistem ayoyu geldiğimiz zaman onların ben direkt facebook sayfasındayım zaten ben de eskiden beri kullanıyorum sevgili arkadaşlar burada e, sistem ayo aslında. Ee, bütün hem Funnel, e, hem Kajabi, hem diğer kullanıcı platformlarının size sunmuş olduğu şeyleri sunuyor. Şimdi örnek veriyorum Kajabi. Kajabi bir internet sayfası, yeni web sayfası kuranlara bir nevi e, hosting sağlıyor. Yani ben yazabilirsem tabii ki bir şeyler başaracağız. Şimdi bu platformlar sevgili arkadaşlar örnek veriyorum dijital ürünlerinizi satmanızı sağlıyor. Çok güzel ben de Kajabi'yi kullandım ve mükemmel bir platform kesinlikle tavsiye ederim. Ve ticareti yeni başladığınızda ee, luck diye cebinizden 159 dolar gibi para vermek istemiyorsunuz. Bu sadece işin birinci kısmı. Şimdi ikinci kısmı bir de funnel tarafı var. Burada örnek veriyorum. Click funnel bence şu an dünyanın Russell Branson'ın yaptığı zaten onun kendi başlattığı bu sistemde. Click funnel bence dünyanın en güzel ve eski sistemlerinden bir tanesi. Peki funnel nedir? Funnel aslında funny demek Türkçe. İnsanlara ilk önce etkisini çekertip daha daraltıp bir şeyler almalarını sağlıyor. Bir de milyonlarca insan bunu yapıyor. Hatta gelin Russell Branson'ın kendi web sayfası yani Clip Funnel için yapmış olduğu funnel'a bakalım. Bakın burada ilk önce sizlere bu işleri gösteren insanlar var ve funnel'ın ne kadar size faydalı olacağını. Start free trial today ücretsiz olarak başta demeniz süper fakat buna girdiğiniz zaman belirli bir süre süre içerisinde bu ticareti yaptığınızda arkadaşlar sizlerden ortalama olarak yine aylık neredeyse 150 pound ortalama aylık alırsanız bir para aldığını göreceksiniz. Ve sadece sınırlı bir şekilde size üç tane takım çalışanına izin verecek. Şimdi Kajabi'yi kullanacaksınız. Web sitenizde dijital ürünü satmak için işte örnek veriyorum panel'dan trafik çekeceksiniz. Ayrıca de sevgili arkadaşlar bu da bunun e-mail marketing tarafı var. E-mail marketing tarafında kullanabileceğiniz çok yazılım var. Yani aslında herkes Mailchimp olarak ne kadar kullansa da e, genel olarak markette kullanabileceğiniz tonlarca e-mail marketing yazılımı var. E, ben açık konuşmak gerekirse e, herhalde denemediğim son bir 10 seneden beri kalmadı. Bu arada istediğinizi kullanabilirsiniz ama benim önerim arkadaşlar varsayalım Mailchimp ile çalışacaksınız. Ee, tekrardan fiyatlandırma bölümüne geliyoruz. Burası çok e, tricky bir bölüm. Buraya çok iyi dinlediğinize lütfen emin olun. Çünkü gerçekten yüzlerce pound paranızı kaybedebilirsiniz. Her dediğimi anlamazsanız. Mesela örnek verin 500 tane kişiye kadar ücretsiz size sunulurken ondan sonra 15 dolar başlayacak. Varsayalım 20 bin kişilik datanız oldu. Arkadaşlar aylık olarak 220 pound para her ay vermeniz gerekiyor. Yani bu. 150-200 bu 150-200 bu 150-200 daha bunun arka tarafında daha şeyler var da siz korkutmak istemiyorum. Abi <laughs> ne yapıyorsun 650 lira açar açmaz videoyu. Hayır şimdi size göstereceğim bir yazılım bunların hepsini ücretsiz yapıyor ve e, ben yıllardan beri kullanıyorum yapay zeka ile. Siz bunların hepsini deneyebilir, ticaretinizde de kullanabilirsiniz. Ben de kullandım, ben de tonlarca para verdim ama e, size göstereceğim bu yazılım bugün hepsini ücretsiz yapıyor. Paralı versiyonu da var. Onu da anlatacağım ama ücretsiz sizin işinize yarayacak kısım ücretsiz olan kısmı. Tabii eğer beğeniyorsanız bence kesinlikle kullanmalısınız. Ben bile e, aylık e, ne kadar para verdiğimi bilmiyorum ama herhalde 100 doların üzerine bir para veriyorum ve kullanıyorum. Çünkü çok bana para kazandırıyor. Şimdi onu nasıl yaptığımı da göstereceğim. Hatta burada sizler için ekran görüntüsü aldım sevgili arkadaşlar. Burada ortalama olarak sadece ilk e, süresinde 545 pound bana para kazandırdı. Ayrıca herhalde onların verdiği paraları da tam saymıyorum. Şimdi sistem nasıl çalışıyor? Arkadaşlar bu yazılımdan insanlar yüzlerce pound para kazanıyor. Hatta ben de daha demin yani bugün 40 dakika önce paylaştım ve posta şunu yazdım. Ee, bakayım izin veriyorlar mı görmemize? Kabul etmişler demek. Çünkü şey grubu olduğu için herkesin paylaşımına izin vermiyorlardır. Ee, bakalım benim paylaşıma izin vermişler mi? Okey vermişler süper. 41 dakika boyunca paylaştım çünkü. Dedim ki ben biliyorsunuz bu kanalda yaptığım her şeyi ilk önce kendim deniyorum. Çalışırsa sizlere videosunu çekiyorum ve burada zaten binlerce insanın abone olduğu bir platformda şöyle bir şey yazdım. I'm really happy the diet system ayo is working very well the moment. Bütün herkese paylaşacağımı söyledim. Bunu neden söyledim? Çünkü ben kendi ticaretimde denedim. Yıllardan beri sistem oyu bana burada 545 puan para kazandırmış. Afiliyetten örnek veriyorum. Sadece birkaç şeyler 100 dolara 100 euroya yakın bir para da verdi bana. Bankama da düştü. Dedim tamam sistem çalışıyor. Bunu artık Türk arkadaşlarıma ya da Azerbaycan neredeyse seve seve kullanmaları için anlatacağım. Şimdi burada size gösterdiğim fotoğraflara gelin hep beraber bakalım. Bu benim paylaştığım ve benim kazandığım bu programdan sadece bir kısa süre içerisinde. Bunu bizim gibi yıllardan beri yapan da çok insan var. Onlar ne kadar kazanmış. Çünkü hani gerçekçi olalım. Kimin videosunu izleseniz böyle gözüküyor. Ay para kazanmış oluyor mu? Ama denememiz lazım. Ben sizler için denedim ve kazanılıyor. Gelin daha diğer arkadaşlara bakalım. Çünkü ben de çok eskiden. Bu yazılımı kullanan arkadaşların sistemine baktım. Herkes bakıyorum burada yüzlerce, binlerce para. Benim burada bahsettiğim para 100 dolar gibi algılamayın. 100 bin dolardan bahsediyorum. Sadece hiçbir şey yapmadan bu şirketleri promote ederek bu video içerisinde size göstereceğim yapay zeka ile sizler de kazanabileceksiniz. Çünkü artık ben de bundan sonra buna odaklanarak ilerleyeceğim ve ne kadar kazandıysam da sizlerle paylaşacağım. Burada görmüş olduğunuz gibi. Ortalama olarak bu sistemin afiliyetinden ne kadar para kazanabileceğinizi hep beraber inceleyeceğiz. Burada fotoğrafları gösteriyorum. Göstermemin aslında ana sebeplerinden bir tanesi insanlara ödeme yapıyorlar ve bunları kanıtlı olarak gönderiyorlar diyorlar ki işte arkadaşlar biz gönderdik, gönderdik ve alan kişiler de bu grupta paylaşıyor bunu. Ve böylelikle yani bunun gerçekten ödediklerini biliyoruz. Şimdi ben de ödemesini aldığım için size rahat bir şekilde hem orada paylaştım hem de buradaki arkadaşlara diyorum ki paylaşıyor. Bu affiliate marketing bakın buradaki arkadaş örnek veriyorum 100 bin dolarını kazanmış burada gördüğünüz üzere sistem ayağının affiliate programıyla İkincisi de ben olacağım. şimdi nasıl yapacağınızı göstereceğim Burada gördüğünüz gibi mesela buradan bin dolar yapılmış. Her gün buradan farklı yerlerden trafik geliyor. İnsanlar da onun nereden nasıl geldiğini takip ediyor. Bu arkadaşımız 1000 doların üzerinde bir kazanma yapmış ve her şeyi göstereceğim. Çünkü bu platform zaten mantığı e-mail, marketing, funnel ve hepsinin bir platformda olması ve yüzlerce, binlerce insanlara ekstradan para vermemesi için herkes bunu seçiyor. İlk önce yapacağımız işte arkadaşlar bir landing sayfası oluşturacağız. Göstereceğim bunu. Sonra bunu ufak bir videoyla ile insanlara tanıtacağız. Ve ondan sonra e-mail marketingden kampanya oluşturup insanlara e-mail göndereceğiz. Bu kadar bu kadar basit. Nasıl yapılacağını hiç bilmiyorsanız hiç sorun değil ama şaka yapmıyorum. Bunu bir kere kurduktan sonra milyonlar kazanma ihtimaliniz çok yüksek. Tekrar söylüyorum hayatında daha önce hiç funnel kurmamış olan arkadaşlara ben özel bir template vermeyi düşünüyorum özellikle hatta ManyChat ve benim şimdi göstereceğim bu Mac.com hayat değiştiren bir yapay zeka. Dünyada kullandığım ve bugüne kadar gösterilmiş ki benim de kaç tane yapay zeka yazılımım var. Dünyada kullanmış olduğum en etkili yapay zeka. Eğer yapay zeka IP'niz varsa bu Mac.com'la İstediğiniz her şeyi yapabilir. Kendinizi klonlayabilirsiniz bile. Ki ben öyle yapıyorum bildiğiniz üzere. Tamam bunu daha fazla uzandırıp ve sizi heyecanlandırmayalım. Arkadaşlar sistem ayaya gelmeden önce şöyle bir şey yapalım. İlk önce bütün yazılımlara baktık. Bütün yazılımları inceledik. Gelin bir de sistem ayonun bize sunduğu avantajlara bakalım. Diyor ki benim sayfa büyük ihtimal şey izin vermeyecektir. Benim burada çerezim olduğu için Ops, bunu da izin vermez. Şöyle yapalım. Şimdi gördüğünüz üzere arkadaşlar ben hepsinin linkini paylaşacağım aşağıda. O yüzden hiç heyecan yapmayın. Arkadaşlar sistem o ne yapıyor? Sizin adınıza funnel kuruyor. Bu harika bir şey. E ben bunu Clickbank'ta kuramaz mıydım? Ya da Clickfunnels'ta ya da Kartada, Kajabi'de ya da Redpage'de yaparsınız. Arkadaşlar 200-300 dolar aylık para alıyorlar. Bu bir. E-mail e e marketing. Arkadaşlar ben yıllardan beri e-mail marketingde çalışıyorum ve e-mail marketinglere verdiğim paranın haddi hesabı yok. Yani aylık en aşağı 200 dolar. Limitiniz arttığı zaman limit ne mesela 500 kişilik datanız var. Tamam belki ücretsiz olabilir ama bu yarın bugün işiniz büyüdüğünde ve 50.000 kişiye ulaştığında aylık olarak 1000 pound falan ödemeniz gerekiyor. Eğer bana inanmıyorsanız MailChimp, Active Campaign ya da ConvertKit ya da Weber'a gidin. Burada ne kadar para alacaklarını sizler kendi gözlerinizle göreceksiniz. Diyelim ki 5000 kişiye e-mail atacaksınız. Bir şekilde ulaştınız bu dataya. Ne kadar güzel bir şey. Şimdi aktif Campaign, bunlar bu arada harika e-mail marketing yazılımları arkadaşlar. Yani çok çok iyiler. Ama şimdi baktığımız zaman bakın burada diyor ki ben 50 bin kişiye e-mail atarsam 1600, 1200 dolara geldi arkadaşım. Yani 1200 dolar e-mail marketinge verilir mi? Verilir. Ben daha önce zamanda veriyordum. Ama bu yazılım bunu ücretsiz, yani ücretsiz değil çok komik bir rakama çekiyor. Sonra web sayfası kurulumu. E WordPress kullanabilir, Karta kullanabilirsiniz, Wix'te kullanabilirsiniz, Shopify ya da iKas'ta kullanabilirsiniz, değil mi? Aylık bunlara para veriyorsunuz. Bu da ücretsiz arkadaşlar. Yani ben size hepsini göster harbiden ücretsiz. Pro planında limitler artıyor. Daha çok funnel oluşturuyorsunuz ama ücretsiz olarak yapabiliyorsunuz. Bu anlattıkların hepsini Yani şu an cebinizden 700-800 dolara yakın bir para aylık kar elde Affiliate sistemi için affiliate sisteminizi de kurabilirsiniz. Bunun için de ekstradan da para vermenize gerek yok. Ee, çok ciddi arka tarafta hosting vesaire almanız gerekiyor çünkü. Ee, online kurs ya da kursunuzu ya da diğer platformlar işte Teachable, Podia, Thinkfree, Karta. Ben hepsini zamanında yani 2018 18-17'lerde hepsini kullandım. Tonlarca para verdim. İyi ki de yapmışım. Ee, çok da güzel hepsi birbirinden de iyi platformlar ama bedavası varken neden aynı şeyi fazla para vermek istersiniz değil mi? Ve oyun değiştiren kısmı funnel sisteminizi otomatik hale getirebilmek yapay zekayla. Bu da yine aynı şekilde ClickFunnels'in kartının sunmuş olduğu özellikler. Bu sunduğum bütün özellikler için ekstra para ödüyorsunuz. Toplamda 1000 dolarlık olan bu yazılım arkadaşlar şaka yapmıyorum ee, ücretsiz. Şimdi e, bu arada yazılım benim değil. Herkes sorabilir. Yok ben çok eskiden beri kullanıyorum. E, çok hoşuma giden bir yazılım olduğu için e, paylaştım. Ben linklerini verdim. Siz bu sayfaya geldiğinizde şurada Become an Affiliate bölümüne tıklayarak Affiliate'de kayıt olmanız gerekiyor. Ondan sonra hadi gelin nasıl kullanacağımıza başlayalım. Arkadaşlar şimdi buraya geldik. İlk önce fiyatlandırma bölümüne bir bakalım. Fiyatlandırma bölümünde bize 2000 tane datanın yani e-mail'in ee, sınırsız e-mail gönderebiliyoruz ama 2000 kişiye kadar ki fazla bile yani sıfırdan başlayanlar arkadaşlar 2000 dataya ulaşmanız çok iyi olmanız lazım bence. Hani çok büyük bir sana, sosyal platformunuz olur 2000'e ancak ulaşırsınız. Tabi iş büyüdükçe iş büyüdükçe 5000 olsun 27 dolar. Arkadaşlar ayrıyeten sales funnel e, blog yazabiliyorsunuz, kurs çıkartabiliyorsunuz, komünite oluşturabiliyorsunuz, öğrencilerinizle konuşabileceğiniz, komite memsler katabiliyorsunuz, automation rule katabiliyorsunuz, workflow katabiliyorsunuz, Google Sheet interaction yani entegrasyon yapabiliyorsunuz Google Sheet'te yapılan bütün işlemler datanıza düşüyor. Tek koyabiliyorsunuz. E-mail marketing yapabiliyorsunuz. aktif campaign integration yani entegrasyonu active campaign'de Ali hazırda kampanyanız varsa ya da Sendgrid'de onları bağlayabiliyorsunuz. Daha önceden buraya taşıdıysanız. E, one click upsell yapabiliyorsunuz. Bu çok ciddi bir para kazandırır. Kupon verebiliyorsunuz. Öğrencilerin geçmişlerine bakabiliyorsunuz. Stripe'la, Apple'la, PayPal'la ve diğer banka kartlarıyla ödeme alabiliyorsunuz. E, ödemelerinizi ayrıyeten arkadaşlar kendi Affiliate programınızı oluşturabiliyorsunuz, APR request yapabiliyorsunuz, 724 e-mail mail destek sağlıyorlar size. Kendinize özel domain alabiliyorsunuz, webinar yapabiliyorsunuz, birebir coaching session verebiliyorsunuz ama onu sadece paralı versiyonda. Peki paralı versiyonu ne kadar arkadaşlar 97 dolar abartmıyorum şaka yapmıyorum 97 dolar ama ak, yani Paranız varsa ben size bir şey söyleyeyim, ya bunun ne kadar sizden para kazandıracağını bilseniz zaten ben dünya para kazanmışım bundan yani 97 dolara gülersiniz ve benim önerim eğer bunu gerçekten yapacak arkadaşlarımı söylüyorum anuel gidin yıllık bir yılda çok ciddi bir para kâra geçersiniz. Yani herhalde hiç yoksa bir 400 500 pound toplu aldığınız zaman bunların benim verdiğimde indirim kuponu var sanırsam 200 pound'a mı ne geliyor arkadaşlar 200 dolara mı ne geliyor ben o linki size paylaşacağım o linkte kayıt olursanız ee, bir yıl boyunca sınırsız 200 küsü ama e, emin değilim o linki benim aşağıda tıklayın büyük ihtimal size bunu sunacaktır. Yani söz vermeyeyim ama benim o verdiğim linkin öyle olması gerekiyor diye biliyorum. Yani sınırsız yıllık size indirim sağlıyor. Peki yazılımı tanıttık abi iyi hoş hadi nasıl para kazanacağız biraz da ondan bahsedelim. Şimdi yazılımı ücretsiz olarak ilk önce kayıt olmamız lazım. Yazılıma kayıt olduktan sonra yazılıma özellikle bugün yeni bir şey getirmişler. Bu arada e-mail bölümünden dijital ürünler. özür dilerim. Website bölümünden dijital Store bölümünden yeni ürünlerinizi oluşturabileceksiniz bu arada. Şimdi yapacağınız tek şeyi ben size adım adım gösteriyorum. Burada dijital Store bölümüne kayıt olduktan sonra geleceksiniz. Create bölümüne geleceksiniz. Buraya ne yazalım? Yt yazalım. Youtube olsun. Buraya da aynı şekilde gelecek. Dili seçin. Hangi dilde yapmak istiyorsunuz? Ben diyelim İngilizce yapacağım bir tane. Şimdi diyeceksiniz ki abi iyi tamam ne yapıyoruz şu an? Arkadaşlar. Şimdi benim vermiş olduğum yorumda video beğeni para kazanma kutusu yazarsanız size bu şeyi ücretsiz olarak veriyorum. Burada çok ciddi paralar kazandıran bütün afile şirketleri var. Siz bunlara başvuracaksınız. Linkinizi alacaksınız. Diyelim okyanusudan ben linkimi aldım. Sonra buraya bir tane funnel kuracağız. Ve bu funnel sayesinde saniyeler içerisinde insanlara bu funnel'a yönlendirdiğimizde hele reklam çıkaracak o ayrı bir konu o çok farklı bir konu. Ee, çok güzel sonuçlar alabiliriz. Ama biz yani direkt YouTube'dan, Instagram'dan, TikTok'tan paylaştığımız şeylerden trafik çekmek istiyorsak bu da bir yöntem. Bu daha yeni gelmiş bu arada. Ben de tam bilmiyorum. Daha bu iki gün önce mi, bir gün önce mi bu özellik eklenmiş. Harika bir şey. Nasıl kullanacaksınız? Ben de bilmiyorum ama hani anlatacağım şey şöyle olacaktır. Çünkü zaten eskisinin bir değişik versiyonunu yapmışlar. Ben de daha bir tane yeni kurdum. Şimdi mesela dijital ürününüzü insanlara vereceksiniz ya da e-mail toplayacaksınız ya da bir ürünü affiliate linkinize tanıtacaksınız. Diyelim buradaki senaryoda affiliate linkimizi tanıtacağız. Diyor ki check out, click me. Buraya bir tane thumbnail koymanız lazım. Benim önerim burada yapay zekaya sorun size bir tane link versin. Ben burada kendi logomu koyayım. Şimdilik sadece uğraşmamak adına burada her şey var. Ve Pest URL bölümüne geliyorum ve buradan siz ee, diyelim Systemo'ya affiliate linkinizi kayıt oldunuz ya o linki verin ya da ne bileyim go high level'ı mı tanıtacaksınız. Sırasıyla hepsine yapın arkadaşlar. Aldım linki buraya high level'ın linkini yapıştırdım ve publish dedim. Bu kadar. Şimdi insanlar sizin bu bölüme geldiğinizde view bölümüne tıkladığınızda bakın. Buraya diyecek ki buraya tabii biz ne olduğunu yazmamız lazım. Yani nereye yönlendiriyoruz insan? Niye tıklasın ki oraya? Tıkladığı zaman insanlar direkt öteki sayfaya gelecek ve bu sayfadan insanlar 3 milyon, 2 milyon para kazanıyor. İnternetten high level affiliate yazın. 2-3 milyon para kazanan affiliate'lar var. Tek yaptıkları bu. Şimdi Olay burada şu. Ya bu kadar kolaysa niye kimse yapmıyor bize? Niye böyle öğretmedi demeyin. Arkadaşlar bu kolay dediğim şeyin mantığını anlamak zaman alan bir şey. Bu insanlar size niye para veriyor? Çünkü bu insanların e, büyük şirketlere siz onlara gönderiyorsunuz. İnsanlar 14 gün alıyor, kullanıyor. Mesela bu yazılımı... Yani bence tartışmasız bu yazılım nasıl kullanıldığını öğrenseniz her gün kullanırsınız. E-mail marketing'de campaign bölümünü oluşturmanız gerekiyor. Otomasyon bir şekilde bu sisteme kayıt olan herkes sistem otomatik olarak e-mail atacak ve örnek veriyorum burada campaign bölümüne tıklayacaksınız. Create diyeceksiniz. Ve buraya bir automation yani otomatik olarak rol her gün düzenli olarak bakın mesela bakın benim 132 tane checklistim var. Arka arkaya her gün düzenli e-mail atıyor burada. 2023 yılında kurmuşum daha önceki şeyini. Ve her gün düzenli olarak geliyor. Ayrıyeten de satışlarda geliyor. Size tavsiye gerçekten buradaki promosyon verecek şeyleri kesinlikle paylaşın sevgili arkadaşlar. Örnek veriyorum bunlardan bir tanesi er diyebilirsiniz o kadar iyi ise sen niye yapmıyorsun gibi bir düşünceye sahip olabilirsiniz bu kadar sistemi kuran bu kadar paralar veren arka tarafta bir insan emin olun arka tarafta kendisi de yapıyordur fantezi olsun de yüzlerce puan zengin olsam bile vermem kimse de vermez bunun zenginlikle alakası yok hani burada Mesela benim çalışmış olduğum bir tane komisyon e, affiliate programına gelelim mesela arkadaşlar. Burada bu neymiş? Join main chat. Mesela main ben bana diyor ki geldi sen de kayıt ol. Bunun gibi yüzlerce var. Ee, mesela burada kayıt olduğum bir tane Printify vardı daha önce. 30 günde bana 1200 dolar vermiş. 90 günde 2966 vermiş. Ee, bir yılda ne kadar vermiş? Bir yılda ya da bir yıl boş ver. Tüm zamanlara bakalım. 55 bin dolar para vermiş. Ben bunu yapay zeka affiliate sistemiyle kuruyorum. Hani arkadaşlar Nasıl yapılacağını adım adım hepsini gösteremesem de size tek diyeceğim şey sistem ücretsiz kaydolum vermiş olduğum linklerden Eğer size para kazandırırsa ki doğru yaparsanız gösterdim sonuçlarına kadar size geleceğini tahminen olan ne yaptığınızı bilmediğim için mesela ben burada yaptım 20 bin kişiye ulaşmışım 545.000 pound para vermiş örnek veriyorum bunu siz de yapabilir misiniz burada sistemler hepsi anlatıyor adım adım yapabileceğinizi inanıyorum bu kadar kolaydı sevgili arkadaşlar. Aklınıza takılan ya da bu sistemin nasıl kurulacağı ile ilgili bir merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlarda yazın. Çünkü benim tahminim sistem öyle Türkiye'de tanıtan ya da anlatan yok. Zaten varsa da ne mutlu bize. İyi ki iyi yapmışlar. Çok mükemmel bir yazılım ama yok diye tahmin ediyorum. O yüzden Dolarca yazılıma para vermek yerine bu yazılımı kendi ticaretinizde sıfır ile kullanın. Para kazanırsanız da ücretli versiyonuna geçersiniz. Ben de kullanıyorum açıkçası. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Bu sistemi nasıl kuracağını merak eden bütün arkadaşlar lütfen bana yorumda yazsın. Daha detaylı bir video çekeyim size adım adım ve böylelikle kendi funnel'ınızı sıfır ile oluşturup e-mail sisteminizi oluşturup tüm dünyaya bu affiliate linkleri paylaşıp hepsinden gelen paraların sıfır sermayeli tadını çıkartın. Kendinize iyi bakın. O zamana kadar hoşça kalın.